Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün FIFA Online dörtteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar FIFA Online dört gerçekten ücretsiz, çok güzel bir oyun. Hiçbir şekilde sponsor falan değil. Oyun ekranına geçelim. Her şeyi detaylı anlatacağım. Güzel bir gameplay yapacağız. Dostlar şöyle oyunumuza girerken ben de sizlerle beraber oyundan bahsedeyim. Oyun hiçbir şekilde sponsorluk falan vermedi yani bana. Ee, hiçbir şekilde sponsorumuz değil. Sizlere anlatmak istiyorum bugün. Ücretsiz çok güzel P E S değil, FIFA değil. Ee, FIFA'nın Online dördün ücretsizi arkadaşlar. FIFA'nın yine aynı yapımcısı E A Sports Game dediğimizi duyar gibiyim. Fazla böyle e, telaffuz edemediğim için. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kulüp takımı ve fantazi takımı var öncelikle. Yani kendi takımınız olan fantazi takımı. Ben ona tıklıyorum arkadaşlar. Kendi takımımı yaptım. Ee, daha dün akşam indirdim. üç beş şey, üç beş saatte güzel bir takım kurduğuma inanıyorum. Fazla çok iyi bir paramız olmadığı için yapamadık. Oyuna ilk girdiğinizde size dostlar e, şöyle bir şey var. Bu oyunu nasıl indirebilirsiniz? Bu oyunu düşük sistemi olanlar indirebilir. Grafikler gerçekten yani P E S ya da FIFA'ya o kadar para verip oynayacağımız yerine bunun grafikleri bence gayet iyi. Ben P E S'te oynuyorum. FIFA iki bin yirmiyi falan iki bin yirmi biri oynamadım. Bunu bir deneyelim dedim. Ee, biliyorsunuz ki YouTube'da birçok reklamlarda da karşımıza çıkıyor bu. Çok güzel bir oyun. Sizlere tanıtmak için bu videoyu çekme gereği duydum dostlar. Siz de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda kesinlikle yorumunuzu bekliyorum. Dostlar ilk girdiğimizde şöyle bir şey var abi. Resmi maçta başka oyuncularla, gerçek oyuncularla oynayabilir. Daha beta aşamasında bu oyun. Dizilişe baktığımızda dizilişimizde şöyle bir kadro kurdum abi. Son falan çıktı yani makine bir kadro kurdum. Tabi Sangare var daha, oraya bir şey yapamayacağız. Amsore'ye var. Ondan sonra oyuncu kaydetmede şurada da oyuncularımız var dostlar. Sizlerle birlikte ilk bir oyun atalım. Yine orada sohbetimize devam edelim. Şu yukarıdan da kulüp takımına geçebiliyorsunuz. İstediğiniz kulüp takımında yönetebilirsiniz. Ben şu anda kendi takımımı, kendi kurduğum takımı yönetmek istiyorum. Ee, Tottenham'ı aldım ama Tottenham'daki oyuncular yok. Buradan ben direkt giriyorum abi. Resmi bir ve bir diyorum. Abi bana birini bulsun. Ee, ben ikinci maçımı atacağım bakın daha burada. Mağlubiyet almışım lan. üç sıfır ben mağlubiyet almadım. Burada e, kopmuştu arkadaşlar. İnternet bağlantısı kopmuş dün gece gece. Beni direkt hükmen yenik saymış. Ben bu maçı bir birde. Nasıl verdim? Böyle bir şey olamaz. Oyun daha beta aşamasında olduğu için. Üçüncü maçımızı arattıralım. Abi kadromuz bence güzel. Ee, Gamepad'den oynayacağım. Gamepad'de de oynayabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. İlk önce böyle bazı yerlerde klavye mouse kesinlikle kullanmanız lazım. Oyunun gerçekten grafikleri oyunun ücretsiz olmasına rağmen bana göre çok iyi geldi. Oyunun içindeki oynayışlar da bence çok iyi. Karşımıza gelen takımda Cristiano Ronaldo. Oğlum İrfan Can Kahveci'nin doksan bir seviyesi var. Adam ne yapmış? Hasan Ali'nin doksan bir seviyesi var. Abi karşı takım sert. Dostlar işimiz çok zor.
Sevgili seyirciler hoş geldiniz. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren var.
Oyun çok güzel, oyunu indirebilirsiniz.
Çok güzel bir futbol atmosferi yaşıyoruz.
Benim kadroya bak, bir de adamın kadroya bak.
Herkes hazır, her şey hazır.
Adamdaki kadroya bak.
Zorlu bir doksan dakika için yalnızca hakemin düdüğünü bekliyoruz.
Zorlu bir doksan dakika gerçekten.
Kesinlikle öyle Murat.
Böyle bir rahat oturmam lazım.
Seyirciler çok coşkulu. İki takımın kozlarını paylaşmasını bekliyoruz.
Rahat oturmazsam olmaz. Dostlar başlıyoruz Allah'ın izniyle. Hadi bismillah diyelim.
İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor.
Abi karşı takım çok zor. Ama bize şans dileyin.
Mesut Özil.
Biz de boş değiliz abi. Biz de buralara komşumuzun camını kırarak gelmedik.
Ozan.
Yapıştır oğlum. Uf. Orada şut attım ama biraz geç gitti.
Deko.
Gamepad'den ayarlarınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eski P E S oyuncuları falan tabi FIFA'ya alışkın olamaz. Aynı benim gibi. Ben önceden FIFA oynuyordum. Bayağı bir eskiden oynuyordum. Siz de alışkın olmayabilirsiniz. O yüzden kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ben bu arada gol yiyeceğim bu arada. Bas oğlum, helal sana be. Sen nesin be?
Mesut Özil.
Abi kadro, adamın kadrosu çok iyi bu arada. Bunu söyleyeyim arkadaşlar öncelikle. Hadi oğlum bir araya falan koşan yok mu ya?
Atak devam ediyor.
Hadi oğlum Mesut.
Oralardan bir şut çıkabilir.
Ah be, son anda, son anda dokundu.
Az önce tehlikeli geliyorlardı ama şimdi topu kaybettiler.
Son anda dokundu. Aa Nazım ne yapıyorsun? Arkadaşlar Nazım her zamanki bildiğimiz gibi. Hayır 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 hayır. Ronaldo geliyor. Hayır. Hayır. Hayır lan.
Laudrup ve gol ve gol!
Abi adamın kadrosu çok güçlü ya. Ronaldo'nun hızına bakar mısınız?
Gol perdesi açıldı.
Bekle lan.
Skor bir sıfır.
Senin var ya hayatını kaydıracağım oğlum. Adam aldı özgüveni. Abi benim sol açım falan nerede?
Lukaku.
Benim son falan nerede abi?
Goretzka. Ozan.
Hadi oğlum be. Mesut'um ara tarafasını. Ah be.
Kötü bir vuruş geldi.
Allah'tan atamadı.
Top farklı şekilde kalenin yanından dışarı gidiyor.
Adamdaki kadro bende olsa ben şu an üç sıfır falan yapmıştım yani. Adamda çok sağlam bir kadro var. At oğlum. Hadi oğlum son.
Romelu Lukaku.
Lukaku'yu aldık. Lukaku da boş çıktı.
Mesut Özil.
Hadi oğlum. Hazard.
Arka arkaya güzel paslar
Hazard. Hazard. Vur oğlum. Vur. Gol.
Vuruyor ve gol!
Helal lan sana. Oğlum biz böyle düşük kadro falan bize fark etmez ha.
Doğru yerde çok doğru bir tercih. Top ağlarda skoru yaptı.
Helal lan sana. Hadi oğlum. Hadi.
Gerçekten çok iyi vurdu topa.
Bas. Helal lan Lukaku sana.
Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı.
Helal lan.
Bu plasede ona yakışırdı zaten.
Helal lan size. Siz nesiniz be?
Romelu Lukaku.
At arapasını. Hadi Mesut.
Topu tehlikeli bölgeden uzaklaş.
Allah be. Oğlum yedik mi lan? Korkuyorum ha. Vur gitsin, vur gitsin. Hayır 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 bas. Bas oğlum.
Şutunu atıyor. Vurdu, gol oldu.
Yediğimiz gole bak. Allah'ım, kalede Harun Tekin mi var oğlum?
Gol!
Adam adam gidiyor.
Topu çok hızlı taşıdı.
Vurur oradan. Vurur.
Brian Laudrup.
Yedik.
Topu ağlarda gol!
Abi adam çok güzel oynuyor.
Kaleciden büyük bir hata.
Ya çok güzel oynamıyor aslında.
Top ağlarda. Kalecinin bugün kalesinde pek güven vermediğini söyleyebiliriz.
Kadrosu çok iyi. Yani bizim kadro o kadar iyi olsa düşünemiyorum.
Basit hatalar yaptı. üç bir oldu. Tekrar santra yapılacak.
Helal olsun.
Topa istediği yüksekliği kazandıramadı.
Yani oynayabilsek o şekil çok iyi olur.
Deco.
Düştük abi.
Del Piero. Top çevirerek atağa geçmek için doğru zamanı bekliyorlar. Goretzka. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
Ama bu kadar basit hatalar da olmaması lazım abi. Ben sonu adam diye aldım. Perotti oynatsaydım sondan daha iyi oynardı.
Son düdük ve maç bitti sayın seyirciler.
Helal olsun abi, ne diyelim. Cidden yapamadık.
Olmadı be usta. <laughs> Volta Live dört kişilik e, sokak maçı diyor. Bir kere de Volta Live atalım. Bakalım nasıl bir şey. Ben bunu merak ediyorum çünkü hani YouTube'daki reklamlarında bu çıkıyordu. Bakalım oynayabileceğiz mi?
Başlamaya hazırız. Güzel bir maç izleyeceğimizi umuyorum.
A, e, benim takım arkadaşım da var yanımda. At oğlum. Oğlum bana at lan. At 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 pas at. Oba, alırım oradan topu. Hop. Yok. Bencillik yapmaya gerek yok. Baske baske. Hop baske. Pres pres. Lan pres. Abi yemeyin lütfen. Oğlum milletin sesi ne çok geliyor. Adamlar ne yapıyor oğlum? Vur gitsin, vur gitsin. Ama bizim adam da yani. Hele şükür. Oyna oğlum bana. At araya, at araya kaçtım. At araya kaçtım. At araya kaçtım lan. Lan oğlum daha ne kadar kaçayım. Hele şükür karşı tarafta atamıyor. At araya. Abicim. Böyle olmaz ama bakın. Oğlum bağırmayın lan, <laughs> kulağımı ağrıttınız lan. Niye bağırıyor?
Çok iyi bir müdahale.
Vur oğlum. Evet evet. dört kişi ayrı ayrı.
Golü imza.
dörde dört oynuyoruz yani. iki kişi yönetmiyoruz takımı. Büyük ihtimalle. Çünkü bende bir tane var oyuncu. Oğlum kimse oyuncusunu yormuyor. Ben deli gibi koşuyorum. Şuna bakar mısınız? At araya at. Abicim. Yok ya. Bizim takımdan bir yol olmaz.
Şimdi bu golü unutup baskı kurmalıyız.
Yedik golü abi. Ama oyun cidden güzel arkadaşlar. Yani böyle şeyler cidden değişiklik değişiklik maçlar.
Birinin oyunculara taktik hatırlatması
Küçük futsal gibi. Bayağı iyi yani. At araya. Lan bizim takım gol atıyordu ha, hayret. Oğlum atsana bana, şuradan atayım. At artık lütfen. Hadi lan. Lan at lan artık. Oğlum çok zevkliymiş lan cidden arkadaşlar, bir ücretsiz oyuna göre yani beta sürümünde şu anda oyun. Bayağı zevkli yani. Deneyebilirsiniz yani, on sekiz gigabayt oyun. Maç biter abi. İlk yarım mı bitti acaba?
Devre arası.
Evet, devre arası.
Beklenmedik bir ilk yarı.
Abi ben Nova almışım.
Umarım ikinci yarıda maçın seyri değişir.
Yo, ben Gomez'i almışım pardon. Gomez kim oğlum? Ben bilseydim sonu alırdım direkt. Pa pa pa.
İkinci yarıya başlıyoruz. Oyuncular her şeylerini ortaya koymalı.
Benim oynayışa bakar mısınız yalnız? Deli gibi de koşturuyorum her yere.
Ama öyle bir pas yok kanka. At araya, at araya, at. Lan at. Lan at sana artık.
Mükemmel vurdu. İşte gol!
Atarım abi. Yaparım bu işi.
İşte gol bu!
Bu da gol sevincim.
İşte futbol bu!
İşte futbol bu.
Çok heyecanlı bir maç.
Abi gerçekten çok zevkliymiş lan bu oyun. Bas hop.
Çok temiz aldı.
Alırım. At artık at, kurbanın oldum at.
Çok güzel vurdu.
Adam pas atana kadar zaten akşam oldu. Of. Faul yap, faul. Faul yap, adamlar geliyor. <laughs> Bakın bana.
Çok iyi bir müdahale.
Hadi oğlum. Aç ortanı ki.
İşte bu hamleler oyuna büyük katkı yapıyor.
Abicim. Uf. Ne müdahaleydi be.
Sanki topu programlamış gibi tam bizim oyunculara gidiyor. Nefis vurdu.
Abicim bu kaleci niye gol yemiyor?
Topu çok temiz aldı.
Dostluk kazandı. Bakalım uzatmalar olacak mı?
Maç boyu şans yüzümüze gülmedi.
Uzatma olmayacak herhalde. Tamam, uzatma olmadı abi. Bunu denemiş olduk. Volta gerçekten çok güzel. Oyunu ben çok beğendim. Ee, umarım sizler de beğenmişsinizdir videomuzu. Alt taraftan açıklamaya link koymayacağım. Çünkü sponsorlu bir oyun değil. Google'a FIFA Online dört yazıp indirebilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyun. Ücretsiz bir oyun. yirmi gigabayta yakın. on sekiz gigabaytlık bir oyun. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir videomuz. Alt taraftan abone olup like atmayı unutmayın. Oyun cidden çok güzel. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kadroyu güçlendirip bu videoların devamını getireceğim. Kadroyu güçlendirmem lazım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet. Bay bay.